Evet sevgili seyircilerimiz, Yeşilköy gezilerimiz devam ediyor. Yine burada bahçede uğraşan bir arkadaşımız. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyalım.
İsmim Yeşilköy'den, Yeşilköy halkından Asker Saygılı.
Ben duyduğuma göre sen tam ağanın oğluymuşsun.
<laughs> Öyle derler.
Öyle mi derler?
<laughs> Öyle derler ya.
Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapalım işte bahçedeyim. Biberin patlıcanın işte arasında biraz ot mot var. İşte yabancı ot. Onları çekiyoruz. İşte bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Hastalık var mı? Susamış mı? Herhangi bir problem var mı? Onları kontrol ediyoruz, takip ediyoruz işte.
Şöyle halka güzel bir biber sunalım diyorsun sen.
Tabii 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 doğal. Sadece kükürt kullanırım ben. Sinekten, böcekten koruması için. Diğer haricinde, ondan haricinde bir herhangi bir ilaç kullanmam. Her şey doğaldır. Meydanda.
Biz diyoruz yani buranın bu tarafların biberleri gerçekten biberi, patlıcanı, domatesi çok harika olur.
Evet.
Ee, ne zaman toplayıp satıyor musunuz? Var, var mı topladınız, sattınız mı?
Şimdi şu anda patlıcan devam ediyor. Şu anda e, patlıcan olarak mahsulümüz var. Sebze olarak. E, biber de yeşili var ama daha biz salçalık ürettiğimiz için şu anda daha e, salçalığımız yetişmedi. İnşallah Allah nasip ederse bayramdan haftasına salçalığımız başlar. Evet, bayramdan.
Bayramdan sonra artık kızarması gerek değil mi bunların?
Tabii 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 artık gördüğünüz gibi işte biberler hep üzerinde. Artık işte bayramdan sonra Allah kısmet nasip ederse salçalığa başlayacağız.
Evet, Gaziantep yöresinin de artık dolmalık, kurutmalık, salçalık mevsimi, zamanı geliyor.
Evet.
Şimdi e, sevgili seyircilerimiz, biz asker arkadaşımızı, yani lakabı değil adı asker arkadaşımızı bir tanıyoruz.
Evet.
E, güzel de sesi var.
Vallahi bilmiyorum.
Senden
Hep öyle derler. Bir Allah vergisi.
yani köy halkının hemen hemen seslerinin hepsi güzel.
Evet.
Tabii farklı olanlar var. Sanki biraz daha farklı, biraz daha güzel diyelim biz.
Vallahi evet evet doğrudur.
Senden de artık bir türkü alırız.
Başım üstüne abi. Başım üstüne.
Şimdi askerlerin üzerine biz bildiğimiz için sevgili seyircilerimiz, yine ben burada da söylemek istiyorum. Gerçekten şu son günlerde yine geçen haftaki programımızda da bahsettik. Ee, her gün şiddetler artıyor, her gün ölümler artıyor. Yani biz söylemekten bıktık. Yeter artık diyoruz. Yeter. Yeter, bu ana kuzuları bir bir toprağa veriyoruz. Yeter. Ee, onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine başsağlığı diliyoruz. Sabır diliyoruz. Gerçekten çok zor sevgili seyircilerimiz. yirmi yaşındaki delikanlı ana kuzularımızı birer birer toprağa veriyoruz. Bunlar bizi gerçekten çok üzüyor. Artık yeter diyoruz. Yani bitsin bunlar artık, bitsin.
Evet.
İsterseniz şöyle e, ağacın altına doğru gidelim.
Buyurun abi. Tabii tabii buyurun.
Malum Ramazan.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, hava da çok sıcak bugün.
Evet.
Şöyle gölgeye oturalım. Sizden bir güzel bir parça alalım. Fıstık ağacının gölgesine oturduk. Arkamızda biber bahçesi.
Bostan, biber, patlıcan, evet.
Evet, asker ne söyleyeceğim?
Vallahi deminki buyurduğunuz gibi bir asker ağıdı var. Gül Ahmet Yiğit sanatçı abimize ait. Asker ağıdı diyelim.
Asker ağıdı diyeceksiniz.
Evet, asker ağıdı.
Buyurun, ben mikrofonu size vereyim.
Allah kimseye ağıt vermesin.
Amin. Biraz uzak.
Vatan borcu diye gittin askere, şehit oldun oğlum, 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 vatan sağ olsun. Nasip olup alamadın tezkere, şehit oldun kuzum, vatan sağ olsun. Nasip olup alamadın tezkere, şehit oldun yavrum, vatan sağ olsun. Allah'ım sen koyma bizi çileden, umudumuz sendin oğlum, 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 derte beladan. Deden de yatıyor Çanakkale'de, şehit oldun yavrum, vatan sağ olsun. Deden de yatıyor Çanakkale'de, şehit oldun yavrum, vatan sağ olsun. Can verirken getirdin müşahadet, yardımcımız olsun oğlum, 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 Allah Muhammed. Eşinle bir yavrum bize emanet, şehit oldu oğlum, vatan sağ olsun.
Bu kadar.
Dillerine sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben yine buradan tekrarlamak istiyorum sevgili seyircilerimiz. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Ailelerine de başsağlığı, sabırlar diliyoruz. Dediğimiz gibi ateş düştüğü yeri yakar ama sadece ateş düştüğü yeri değil, tüm Türk milletini yakıyor sevgili seyircilerimiz. Artık bitsin bunlar diyoruz. Artık bu ana kuzularımız, evlatlarımızı şehit vermekten biz bıktık. Artık bunlar bitsin diyoruz. Evet, ağanın oğlundan Ağıt türküsünü dinledik. Gerçekten çok güzel de yazmış yazan.
Evet.
Buradan Gül Ahmet Yiğit'e de selamlarımızı da gönderelim.
Saygılarımızı sunuyoruz, evet, saygılarımızı.
Dillerine sağlık, yüreğine sağlık diyoruz böyle bir güzel parça yazdığı için. Evet ağa, ne söyleyeceğim?
Ne diyorsun onu söyleyeyim ya bildiğim. Biz daha gençler kimi artık e, dediğin gibi söyleyemek. Bizimkini de böyle kabul ederseler söylek bildiğimizi.
Bir sadece öğüt veririk diyor.
<laughs> He.
Peki, teşekkür ediyoruz. Şimdi burada bir hanım kızımız da zannediyorum bir güzel bir sesi varmış.
Evet.
Gel, gel yanıma gel şöyle gel.
Yani.
Gel otur bakayım şuraya. Adın ne?
Çiğdem Saygılı.
Çiğdem Saygılı. Hep saygılılardan gidiyoruz. Bu kim kim bu?
Bu yeğenim.
Yeğenin.
Yeğenim evet.
Ee, amcasına mı, dayısına mı? Amca mı, dayı mı?
Vallahi amcasına çekmiştir, evet tabii canım, amcasına, evet.
Amcasına mı çekmiş? Senin de sesin güzelmiş duyduğumuza göre.
Evet.
Sen ne söyleyeceksin? Bir türkü de senden alarak.
En çaresiz günlerimde.
En çaresiz günlerimde diyelim. Peki. Al mikrofonu söyle bakayım.
Az geri dur. Hı.
En çaresiz günlerinde yanında ben olmadım mı? En gariban günlerinde yanında ben olmadım mı? Sevdiklerim neredeydi? Derdini ben bilmedim mi? Ne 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 ne? Yapılmaz ki, yapılmaz ki, Çiğdem'e bu yapılmaz ki, kirlenmiş bir mendil bile sokaklara atılmaz ki. Öyle olsun, öyle olsun, ne diyeyim, öyle olsun, her şeyimi helal etsem aşkım sana haram olsun. Sev dedin de sevmedim mi? Kadir kıymet vermedim mi?
Bedenimde bir can kaldı, istedim de vermedim mi? Ney ne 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 ne, yapılmaz ki, yapılmaz ki, Çiğdem'e bu yapılmaz ki, kirlenmiş bir mendil bile sokaklara atılmaz ki. Öyle olsun, öyle olsun, ne diyeyim, öyle olsun. Her şeyimi helal etsem, aşkım sana zıkkım olsun. Öyle olsun da bir tanem, öyle olsun. Ne yapayım? Öyle olsun. Ama şunu unutma ki, her şeyimi sana helal ediyorum desem, her şeyim sana helal desem, aşkım sana, sevgim sana, şu yanan yüreğim sana, haram olsun, zehir olsun, zıkkım olsun.
Kız tüylerimiz diken diken oldu. Ha, bu alkışlanır işte. Çiğdem'e bu yapılmaz.
He ya, ya kızım.
Vallahi, vallahi dillerine sağlık Çiğdem. Çiğdem'e bu yapılmaz. Gerçekten de yapılmaz yani. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten mükemmeldi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir de utangaç tabii kızımız, onu da iyi idare edin.
Tabii tabii daha ilk defa tabii tabii ilk defa bir mikrofon
İlk defa mı çıkıyor? E biz ilkleri hep biz yapıyoruz zaten sevgili seyirciler. Bizim böyle programa çıkarttıklarımız,
ilk defa bir mikrofon karşısında, evet, bunda ilk defa söylüyor.
bizim böyle program yaptığımız e, genç kızlarımız olsun, kardeşlerimiz olsun. Bir bakıyoruz üç beş ay sonra ulusal kanallarda ama bizi de görmüyorlar tabii. Peki Çiğdem, çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyircilerimiz, söylediğimiz gibi hep ben söylüyorum. Ben usanmadan bıkmadan söylüyorum. İşte Bizim Eller programının farkı. Tüm doğallığıyla. Şu an ekranda sizden de izlemiş olduğu gibi tüm doğallığıyla devam ediyor. Evet sevgili seyircilerimiz, torunum söyler de, oğlum söyler de, ağa diyor ki ben söyleyemem diyor. İki kanalda ben söyleyeceğim dedi. Öyle mi ağa?
Öyle ya.
Yani biz niye geri kalalım?
He canım tabii ya. Biz kimin kızından kötüyük ya?
Hiç vallahi.
He ya.
Efkara geldi, aga, efkara geldi.
Efkara değil, gaza geldi. Gaza geldi burada. Vereyim mikrofonu sana.
Tarlasında beslenir yiğidin artık, yiğidin artık. Her nere varsam da kardeş, söylenir zatı, söylenir zatı. Cemaate gelmesin, dayısı kötü, dayısı kötü, aslı ham demirden çelik olur mu, olur mu? Ulan, ulan bana deli derler deli, aklım başımda, Aklım başımda, zalim düşmanı hayalde kardeş. Gitmez karşımdan karşımdan. Ben giderim de bugün vatanıma yurduma soğuk sırma gerdirim de kardeş. Aslanıma kurduma kurduma. Zalim düşmandan çok düştün ardıma ardıma. Bir yiğit yiğit isterim, adı söylenir, adı söylenir. Yiğidin yanında o yiğit eğlenir eğlenir. Kötü düşman da gölgesinden korkar kuklanır kuklanır. Zalim düşmandan ne çok düştün ardıma ardıma.
Dillerine sağlık. Bu da e, elli altmış senelik eski türkülerden.
Evet.
Bu da herhalde e, Gaziantep yöresine ait zannederim.
Evet. Evet. Amin.
Evet sevgili seyircilerimiz, Yeşilköy gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın.
Evet sevgili seyircilerimiz, köyü gezdik dolaştık. Yemeklerimiz hazır. Şu anda size de duyuyorsunuz, belki ezan da okuyor.
Okuyor.
Ee, size de şu an görmüş olduğu gibi ağanın gülü, ağanın reyhanı, canı, he, o da sana il olması lazım.
Ağa benim canım.
Canı, ciğeri.
Bilmem benim canım ağa. Emrini söyle he.
Öyle mi? Ee, soframız hazır.
Evet, yiyebilirsiniz.
Neler yaptınız?
Balcan kebabı, iyle kebap, salata, burgul pilavı, mercimek çorbası, pilav, salata işte.
Salata, yeşil biberimiz.
Yeşil biber, ayran, somun, ekmek,
Burada işte çatal, kaşık falan burada.
çatal, kaşık, bardak hepsi.
Hepsi var.
He.
E onlar zaten olacak. Çatal, kaşık elimizden mi yiyecek?
Buyurun yiyin, afiyet olsun.
Elinize sağlık diyoruz.
Afiyet şeker olsun.
Evet sevgili seyircilerimiz, e, ben hangisine gülü, hangisine canı ben onu da bilmiyorum da artık kim kimin canı, kim kimin şeyi.
O benim canım.
O senin canın.
He. O benim canım.
Bu mu? Küçük hanım da buradaymış. Bu e, iki buçuk, bir buçuk mu oluyor bu?
Bu iki oluyor, buçuk yok.
Buçuk yok. Şimdi ben dur dur şu şeyle geçeyim. Senin otur hele, otur otur. Şuraya, şuraya yanıma otur hele, yanıma otur. Otur otur.
Dizim ağrıyor, bu oturamam.
Heh. Bu ne diyor bu ağa?
Ne diyor?
Bir tane daha alacağım diyor.
Güle güle alsın. İsterse beş tane alsın.
İsterse beş tane alsın.
He.
Şimdi siz ne yapayım bilin mi?
He.
İkiniz bir araya alın bunu.
He.
Evre çevre şöyle güzelce bir dövün.
Onu adam kıyar mı?
Allah Allah. Ben, ben şaşırdım şimdi.
Niye şaşırıyorsun? E şimdi sen evlensen, bir tane alsan, avratlar seni evri çeviri dövücü mü?
Niye kıymaz? Döverler ya, dövmezler mi?
Yok, işte dövemezler. Ne haklar var sen dövmeye? Sen bir büyüksün. Evin büyüğüsün. Dövebilirler mi seni?
O da senin bunun dediği gibi bir numaranın.
He.
Reyhan'ım benim bu diyor, canım diyor, ciğerim diyor, gülüm diyor.
Olur olur. Korantası. Canı da olur, ciğeri de olur.
Evet canım, gülüm, hepsi açtım. Daha ne söyleyeyim sana yani? Onu canım onu da.
Daha ne diyeceksin ki zaten?
Diyecek.
Daha ne diyeceksin?
<laughs>
Peki size de teşekkür ediyoruz. Ben bu işten bir şey anlamadım sevgili seyircilerimiz. Ee, söylediğimiz gibi işte köy yerinde Ramazan böyle geçiyor. Yemeklerimiz hazır. Ezan okudu. Birazdan biz yemeğimizi yiyeceğiz. Bizlerden ayrılmayın.
Evet sevgili seyircilerimiz, yemeğimizi de yedik. Allah ziyade etsin.
Afiyet olsun.
Ağa.
Allah razı olsun, afiyet şeker olsun. Yarasın. Halal olsun. Bal kaymak olsun.
Biz şişerik şimdi.
İftihar duydum yemeği yediğin için. Buraya geldiğin için sana çok çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Şeref verdin, gururlandırdın.
O şeref bize ait. Çok teşekkür ediyoruz. Size de zahmetler verdik.
Yok, zahmet olmaz.
Yenge, birinci yenge, ikinci yenge, ikinizin de ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Size de zahmetler verdik. Böyle hazırlık yapmışsınız.
Olur mu? Zahmet olur mu?
Evet sevgili seyircilerimiz, dediğimiz gibi işte köyde bir Ramazan böyle geçiyor. Ee, programın içerisinde de bahsettiğimiz gibi gerçekten e, bu taraf Gaziantep tarafında dediğimiz gibi işte misafirler gerçekten çok yoğun bir şekilde gelinip gidiliyor. İşte komşular çağrılıyor. Birbirlerine her gün iftarda yemekler alınıp veriliyor. İşte yemeğe davet ediliyor. Bu şekilde on bir ayın sultanı geçiyor. Şurada da fazla bir gün kalmadı diyoruz. Tekrar ben çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya bir başka yöremizde, haftaya bir başka bölgemizde, haftaya bir başka bizim ellerde buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.